Çok zemzem içeriz on beş yirmi bardak, hani hadiste var diye, sünnet olsun diye orada böyle buraya kadar dayandığını hissedeceksin suyun, zemzemin. Münafıklıktan beraattır. Hiçbir münafık zemzemi içemez öyle. Ben mesela on beş yirmi bardak içtiğimi biliyorum. Bir anda. Böyle içiyoruz, ondan sonra burana kadar geliyor, artık yürürken lak lok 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 etmeye başlıyor. Kabe'de yapıyorum onu. Zaten öyle yaparsanız şifa bulursunuz. Ömreye gidenler, öyle yarım bardak zemzem birisi ikram etti şifa niyetini. <laughs> Öyle değil o iş. Senin derdin ne? E ben kanserim. Tamam, ma'u zemzem lima şurbe. Ne niyetle içersen. Nasıl yaparsın? Ama ettedallü'ü min zemzem. Bu kaburga kemiklerin dolacak diyor. Ta buralara kadar içeceksin, içeceksin artık. Ondan sonra öldüm bile benden bilmeyeceksin tabii. Buraya geldiği zaman ne olur? Münafıklıktan beraat verilir. Hiçbir münafık zemzemi o kadar çok içemez. Ben birkaç tanesine dedim, adam baktım gözleri çıkmış, mosmor olmuş, içmiş içmiş. E mübarek çatlayana kadar demedik ha, burana kadar geldiği zaman ölçüsü var orada, durursun da. O kalpten gelen hangi hastalığınız varsa zemzemi o niyetle, öyle her bardağa başka niyet değil. Bir hastalığa niyet, öyle bir doldurun içinizi. O çünkü için dolduğu zaman da zaten mübarek terle çıkıyor. İdrara hiç karışmıyor zemzem. Zemzem idrara karışmaz. Yok öyle. Hatta sırf zemzem içen böbrekleri sıkıntıya giriyor. Neden? Böbrekten geçmiyor ya. Yani o noktada idrarla karışmadığı için süzülmüyor. Sen yirmi bardak zemzem iç, abdeste çıkmıyorsun. Ama arada bir bardak su iç, o efendim bir çay iç, her tarafı karıştırıyor böbreği böbreği. Tabii. E, terlen çıkıyor mübarek. Dolayısıyla e, inşallah dertlerinize deva olsun.